Mergen Furkan baba komutan olunca Doğu'nun Beyazıt'ı duble. Vallahi benim babam komutan değildi ama benim babam keşke bir komutan olsaydı. Ben hayatımda evladına bu kadar zulüm yapan, yani hakikaten yani şimdi kardeşim yani benim mesela çocukluğumda babamın atölyesi vardı. Ben atölyede en alt sınıftaki işçiydim amına koyayım. Yani nedir? Normalde dizilerde, filmlerde izliyoruz. Babaların işte adamın babası var, gidiyor oğlunu varisi yapıyor amına kodum. Oğlu gelecekte şirkete geçiyor.
Yani şeklin oluyor falan.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Orospu çocuğuyum. Babamın bir tane atölyesinde bir köpek vardı. Babam onu bana Golden diye aldı. Sahibinden .com'dan almıştık. Sene 2006-2007 mi ne? Köpek sokak köpeği çıktı amına kodum. Küçükken hakikaten Golden'a benziyordu. Yaşı ilerledikçe hayvan sokak köpeğine döndü.
Adam, adam.
Babam orada bir şey yapmışlar, üflemişler yani. Ankara'dan otobüsle gelmişti o köpek amına koyayım, hiç unutmuyor. Abi o köpeğe şimdi yazın bakıyorduk. Kışın kış oldu. Hayvan evde durmuyor. Evde ne balkon var ne bir şey. Babam da onu iş yerine götürdü. Abi sabahın 7.30'unda hayvan sıçardı. Ben o bokları temizlerdim. 8. sınıfa falan gidiyorum amına koyayım. Yemin billahi ediyorum yani. Hiçbir zaman öyle ayrıcalığını göremedim. Ben size babamdan yediğim harbi dayağı anlattım mı? Babam beni bir gün bayılttı. Yani kesin anlatmışımdır da az izlenirken anlatmışımdır.
Adam, adam.
Bak dinle, muhabbeti dinle. Babamın atölyesi var.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Tamam mı? Tekstille uğraşıyor o zamanlarda. 9. batışından önce bu. Benim babam ticari kariyeri boyunca 11-12 kere battı. İstikrarlı adam ama hiç çizgisini bozmadı.
İstikrarlı aynen.
O çizgide hep devam etti. Aslan babam benim. Selamlar buradan. <laughs> İzliyorsa yayını. Hakikaten delikanlı adam. Ben dedi yapacağım dedi. Ona yapamazsın dediler. O da yapamadı amına koyayım. Harbiden helal olsun yani. Karakterli adammış. Baba şimdi benim babamın şöyle bir hayat felsefesi var. Her zaman şunu söyler. Benim rahmetli dedem çok zengin bir adammış. Ölürken çok sıkıntılar içinde öldü. Babam da her zaman şunu söyledi.
Adam, adam.
Benim babam bana yokluk göstermedi. Ben sana yokluk göstereceğim. Kaderimi kısmetimi sikeyim bana gelen olaya. <laughs> Yani sen görmedin.
Ben de öyle bir şey beklemiyordum. Ben tam tersini bekliyordum.
Yani öyleydi.
Evet.
Benim babam bana yokluk göstermedi. Ben o yüzden çok para kazandım da çok para yedim. Sen öyle olmayacaksın.
Adam, adam.
Sen amına kodumu varlığı da bileceksin, yokluğu da bileceksin. Kısmet işte bizim gerite giren buradan başladı. Beni bak ilkokula gidiyorum. Gerçi bizim zamanımızda 8. sınıfa kadar hepsi ilkokuldu. Şimdi 8 5'ten sonrası herhalde ortaokul falan oldu. Neyse siko siko muhabbetler.
Evet.
Biz de ilk 8 amına kodumu ilkokuldu komple.
4-4-4 var ya.
Ben ilkokuldayken bile hafta sonları babamın yanına gidiyordum işe ve her zaman alt kademeyim amına koyayım. En alt kademeyim. Babam mesela arabadayken böyle poğaçamı alır, çorbamı içirir, her şeyimi yapar. Aslan oğlum, canım oğlum. Sen çok başka evlat olacaksın falan filan. O dükkandan, atölyeden içeri girdik mi adamı bile amını sikeyim sanki böyle Şefim de cin giriyor içine, adam değişiyor. Yakamdan tutuyordu, atölyeye fırlatıyordu. Eti sizin kemiği benim diye. Rüzgara mı giriyor? Hatta şey derdi. Sana bilerek böyle yapıyorum ki hani çalışanlar şey desin. Ulan oğluna bunu yapan bizi siker desin <laughs> diye yapıyordum, anladın mı? Biz bunları da hepsinin şeyini, ceremesini çekiyorduk bunların.
Ama harbiden de öyle derler ya.
Neyse chat. Bir gün atölyedeyiz. Ustabaşının yanına vermiş beni. Yerleri süpürüyorum amına koyayım. Ustabaşı da bana sert bir uslupla şöyle yaptı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ha git lan dedi bana dedi, çay getir dedi. Lan çocuğum amına koyayım. Tabii ki de yaptım. Çok büyük terbiyesizlik, çok büyük ahmaklık. Ama çocuğum bir de yani. Daha 7. sınıfa mı ne gidiyorum chat? Çocuğum yani amına koyayım. 11-12 yaşında çocuğum lan amına koydum. Git lan dedi bana dedi, çay getir dedi. Ya dedim acı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ben dedim ne biçim dedim konuşuyorsun ya dedim amına koyayım. Böyle dedim bir üslup mu var? Kalk siktir git bana çay getir lan dedi. Bana bak dedim, babama dedim söylerim dedim, seni dedim kovdururum he dedim. Biz de çocuğuz baba, üstümüze gelinmiş, gözlerim dolu. Öyle mi dedi? Öyle dedi. Bu kalktı gitti babamın yanına, ben de şimdi çalışanlar malışanlar başımda toplandı hepsi. Ya oğlum denir mi öyle, kaç yaşında adam. Çocuğuz baba, nereden bilelim, biz de terbiyesizlik yaptık. Ben de şey dedim, babam dedim bana dedim kızmaz dedim, rahat olun dedim. Bak chat, şuradan şuraya gitmek nasip olmasın, büyük konuşuyorum size. Babam içeri girdi, paydos zili vardı. Eskiden konfeksiyonda çalışan varsa aranızda bilir. Zile basarsın paydostur o. Zile bastı, erken paydos dedi, dışarı çıkın. Ben de ellerim cebimde baba bana ne dedi biliyor musun falan filan derken bak. Orospu çocuğum bana gerildi bir koydu amına koyayım. Bak tam şuraya. Hiç unutmuyorum. Bak şu an abartıyormuşum gibi gelebilir. Abartı varsa sıfır. Benim ayaklarım yerden kesildi.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Arkada top top kumaşlar var kesilmeyi bekleyen. Böyle kumaşlar dizilmiş.
Adam, adam.
Ayaklarım yerden kesildi, o kumaşların üstüne düştüm amına koyayım. Ve ben de 6-7 saniye bilinç kaybı.
Oha.
Hiçbir şey yok. Dondum kaldım böyle. Siktir git lan dedi, sen dedi benim dedi oğlum dedi olamazsın dedi. Ananı sikeyim, annemler yazlıkta. Hem olsa gidip ağlayacağım anneme. Anne beni dövdü.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ya bir iki haftada işe gitmeyeceğim, oradan yırtacağım. Evde İstanbul'da babamla yalnızız. Aklımdan geçiyor, beni evde sikecek.
Hassiktir aynen.
Sikecek beni evde, öldürecek beni. Abi arabada buna bir surat amına kodumun. Kafayı çevirdim, hiç bakmıyorum suratına. Bir de abi konuşurken yemek yerken nyam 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 falan yapayım, çenem yamulmuş gibi. Vicdan azabı çeksin diye. Babam da benimle hiç konuşmuyor. Bana aradan 2-3 gün geçti. Hiç ama sıfır muhabbet. Hiç konuşma yok. Bu dedi bir gün rakı içti balkonda. Ataberk dedi. Gittim içeri.
Efendim dedim baba. Baktım gözleri dolmuş. Ben babamı ilk kez orada gördüm amına koyayım, gözleri dolu bir şekilde. Bu dedi sen ne dedi son dedi fiziksel temasım dedi. Dedim herhalde bizi sikti amına koyayım fiziksel temas. Ya dedim ne diyor bu amına koyayım? Seninle dedi son dedi fiziksel temasım dedi. Ben dedi evet dedi arada bir dedi popona vurmuşumdur dedi. Kızmışımdır dedi. Canını dedi şey yapmışımdır dedi. Ben dedi günlerdir dedi uyku uyumuyorum dedi. Dedim baba eyvallah biz de ağırdan satıyoruz yani tripteyiz anladın mı? Baktım çok üzülmüş ama böyle harbiden yıkılmış yani. Baba onun bir attı yarın dedi işe gel dedi. Mümkünse dedi göz göze gelmeyelim dedi iş yerinde dedi. Ben dedi çünkü dedi yaptın dedi terbiyesizliği de dedi unutmadım. Ben de gittim usta başından özür diledim. Özür dilerim falan filan her şeyi bağladım. Kısmet ya ananı sikeyim daha bu konuşmalar bitti babamla her şey düzeliyor böyle çıkışta bana Burger King alıyor falan ananı sikeyim. Bizim de en arkada bir tane ütücü vardı. Ütücüden ben sigara alırdım. En arkada olduğu için otururdum oraya çekerdim sigarayı. Sigara içerken bir daha bir yakalandık amına kodumu. Bak Zeytinburnu Merkez Efendi durağını bilir misiniz?
Her şey baştan.
Beni Akşemsettin'e kadar kovaladı amına koyayım. Bak bugün Akbil bassan 4 lira basıyor oraya. İki durak ben kovalandım amına koyayım. Lan yorulmuyor da usta yorulmuyor da amına koyayım. Lan 4 bak iki durak Merkez Efendi Akşemsettin kovaladı beni elinde sopayla. Bir gün ama şeyde babama şeyde çok hayran olmuştum. Babama ilk hayran olduğum yer. Şimdi o zaman yine atölyenin olduğu dönem. Şimdi kızlar falan da çalışıyor. Bizim de şeyin önüne, dükkanın önüne Zeytinburnu'nun tinercisi meşhurdur ya. Tinerciler gelmiş. İki tane tinerci abi tiner çekiyorlar. Şey özür dilerim bali çekiyorlar amına koyayım dükkanın önünde. Ya erkekler merkekler girerken sıkıntı yok da işte kadın çalışanlar girerken korkuyorlar. Babam gördü bunları. Ne yapıyorsunuz lan dedi siz dedi. Siktir lan dedim. <laughs> Aynen böyle ama bak <laughs> yemin ediyorum. Bali çekti. Babama döndü. Siktir lan dedi. Babam dedi oğlum dedi sen dedi kaç yaşındasın dedi amına kodum. Ben de dedi böyle siktirli miktirli konuşuyorsun yanımın önünde. Abi odur budur bir tanesi uzadı. Diğeri kaldı. Babam diyor oğlum bak git diyor kıracağım diyor. Ağzını yüzünü kıracağım diyor. Yok. Gitmiyor çünkü. Babama bir daha siktiri çekti. Şimdi dedim dünyanı sikerim <laughs> ha dedim küçüğüm ama babam da yanımda ya. Buna moruk bir tane çıkardım kenardan amına koyayım. Bu hemen ayağa kalktı. Tabi. Babam amına koyayım camın önünden sopayı aldı. Buna bir başlarsın. Ama babam nasıl vuruyor buna biliyor musun?
Adam adam.
Yani öldürecek amına koyayım. Babam nefes nefese kaldı tamam mı? İflas sikildi artık babamın yani. Kanter içinde. Bu arada babam buna vuruyor. Balici yerde yatıyor. Babamın anasına sövüyor amına koyayım. Ya bildiğin ana avrat küfür ediyor babama.
Babam en son şunu yaptı, Allah çarpsın. Attı elinden sopayı. Bir de orospu çocuğu dedi. Canın dedi yanmıyor mu dedi senin dedi amına koyayım. 25 dakika dedi, 25 dakika dedi, Allah dedi belanı vermesin dedi, öleceksin dedi amına koyayım. Baba baliyi çekince hissetmiyorlar ya. Tabi. Lan öldü öldü. Babam bıraktı sopayı mopayı dedi. İki tane dedi halı saha yaptım dedi. Sikerim dedi. Kal dedi yat dedi amına kodumu. Bu kadar dedi direncim varsa dedi helal olsun dedi. Sonra bir daha hiç gelmedi adamdı. Abi güzel böyle anılar anılar anılar. Ya balici sıkıntı abi. Balici hissetmiyor amına koyayım. O çok büyük problem. Yani sabaha kadar vur. Adamın canı yanmıyor ki amına koydum. Hissetmiyor. Uyuşuk ya vücut dayı. Tabii canım. Ay bugünkü yayın hakikaten güzel oldu be. Oha biz 12 bin kişi miyiz chat?